Tutmayan enflasyon hedefleri. on yedi Kasım iki bin yirmi beş, Mahfi Eğilmez, mahfi egilmez nokta com. Merkez Bankası, uzunca bir süredir enflasyon hedeflemesi yöntemine uygun para politikası izleyerek enflasyonu o hedefe indirmeye çalışıyor. Hükümetle birlikte Merkez Bankası'nın belirlediği enflasyon hedefi yıllardır hep aynı, yüzde beş. Ne var ki üç yıl dışında iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on iki hedefe yaklaşamamış bulunuyor. Bir de orta vadeli programlarla belirlenen yıllık enflasyon tahminleri söz konusu. O tahminler enflasyon hedeflerine göre daha gerçekçi ama onlar da gerçekleşen enflasyondan çok uzak tahminler. Ekrandaki tablo, enflasyon hedeflerini, orta vadeli programın enflasyon tahminlerini, gerçekleşen enflasyonu, gerçekleşen enflasyondan yüzde sapmalarını ve Merkez Bankası politika faizlerini yıllar itibariyle gösteriyor. Tablo, enflasyon hedefinden, O V P'lerdeki tahminlerden sapmaların yüksekliğini ve Merkez Bankası politika faizinin hedefe veya orta vadeli program tahminlerini yakalamak konusunda ne kadar yetersiz kaldığını net bir biçimde ortaya koymakla birlikte, durumu daha iyi gösterebilmek için bu verileri bir grafiğe taşıyalım. Grafik, hedef ve tahminlere göre sapmaları çok daha açık biçimde sergiliyor. Eliptik çerçeve, gri oklarla gösterilen sapmaların anormalleştiği dönemi, iki bin yirmi bir Eylül, iki bin yirmi üç Haziran ortaya koyuyor. Bu dönem, yükselen enflasyonu düşürebilmek için Merkez Bankası'nın faizleri düşürmeye başladığı dönemdir. Bu büyük yanlışı, olmayacağını bilsem de her seferinde kulağımıza küpe olsun diye vurguluyorum. Bu aşamada sormamız gereken soru şudur. Hedef ve tahminler mi yanlış, yoksa Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası mı yanlış? Yoksa her ikisi de mi yanlış? Eğer hedef ve tahminler doğruysa, o zaman Merkez Bankası bu hedef ve tahminlere uygun para politikası izlemiyor demektir. Eğer hedef ve tahminler yanlışsa, yanlışta yıllardır niçin ısrar ediliyor? Maliye politikası, para politikasına yeterince destek olmuyor mu? iki bin yirmi üç yılında bütçe açığının milli gelirin yüzde beş nokta birine, iki bin yirmi dört yılında da yüzde dört nokta yedisine ulaştığını bütçe açığının boyutuna baktığımızda, maliye politikasının para politikasına söz konusu yıllarda destek olmadığını söyleyebiliriz. Bütçedeki bu sapmalarda yaşanan depremin önemli etkisi var. Bunun iki bin yirmi üç hedefi ve tahminlerini olumsuz etkilemesi kabul edilebilir. Ama aynı şey iki bin yirmi dört için söylenemez. iki bin yirmi dörtte bütçe açığının büyüyeceği öngörüldüğüne göre enflasyon hedefi ve tahmini çok daha gerçekçi yapılabilirdi.
Buna karşılık iki bin yirmi beş yılında bütçe açığının milli gelirin yüzde üçün altında kalacağı tahmin edildiğine göre bu yıl maliye politikasının para politikasına destek olmadığını söylemek mümkün değildir. Merkez Bankası'nın kurdaki artışın enflasyona ve petrol fiyatının tahminlere göre düşük kalmasına karşın hedefleri ve tahminleri tutturamamasının ardında yatanları şöyle sıralayabiliriz. bir. İnsanlar açıklanan enflasyon oranlarına inanmıyorlar ve dolayısıyla belirlenen faiz oranlarının kendilerine reel kazanç getireceğini düşünmüyorlar. iki. Açıklanan enflasyon oranlarına olan inançsızlık, geleceğe ilişkin enflasyon beklentilerinin kırılmasını engelliyor. üç. Merkez Bankası para arzını yeterince sıkı kontrol edemiyor. dört. Kamu kesimindeki israf, insanların enflasyonun düşeceğine inanmamasına yol açıyor, bu da onların talep davranışını etkiliyor. yirmi yıllık uygulamadan çıkan ders şudur. Önce hedefi gerçekçi belirlemek, sonra da o hedefe ulaşmak için doğru politikaları uygulamak gerekir.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.